Herkese selam arkadaşlar. Bugün dönerci oluyoruz.
Türkçe konuşalım.
Evet, Türkçe konuşalım. Ne yapalım biz, osuralım mı? Neyse. Dönerci oldum oyunun. Sonra çok kişi yani YouTuber'lar falan oynuyor diye ben de oynayayım dedim. Arkadaki şarkı güzelmiş ha. Güzel, güzelmiş arkadaki şarkı. Oy, şarkı neydi? Döner döner o döner döner. Ee, bir dakika. Eksi. Heh, tamam. Oğlum ne iyi? Dükkana girelim, bu ne? Oha.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmaz. Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın.
Oğlum daha yeniyiz. Bir şey yapamıyoruz. Hadi bakalım o zaman ilk günümüzden başlıyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hoş geldik. Yok, hazır değiliz de.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Ne?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Bu ne, bir şeye dokunamıyor.
İyi eğlenceler.
Ha. Hadi bakalım. Lan ne uyuyorsun Allah aşkına sen de? Allah Allah, gelmiş uyuyor. Buraya uyu uyumaya gelmiş sanki. Hadi. Bu ne? Bu ne yapıyoruz şimdi? Tamamdır, kızarttık. Bitince kendisi geliyor mu yoksa biz mi? Bizim mi almamız lazım? Ha tamam. Bitince kendisi oluyor. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? E
Ne istersen.
ha. Tamamdır. Tamam. Kapatabilirsin.
Emrinizdeyim.
Oha oğlum, neyin üstüne basınca oluyor.
Anlaştık. So, herhangi, z, m, tabi, ne, so, z, hemen, an, herhangi, emri, tabii ki.
Ulan ne dedin terbiyesiz az önce am dedi. Neyse o zaman. Hadi bakalım, ilk dönerimizi yaptık. Ne? Ha. Selamünaleyküm kanka. Oy, bir döner. Hemen hızlı hızlı seri seri yapalım. Bir iki döner. Ha, bunlara mı basmamız lazım? Bir dakika, üzgünüm. Biraz daha yapacağım.
Hadi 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 çabuk. Unutuyorum paraları almayı. Tamamdır Arap abim. Hemen veriyorum sana dönerimizi. Bir dakika, ilk önce şunları alalım. Al. Lan hemen. Onları kızartalım. Tam uydu. Tam uydu. Bu döner yap yapabiliriz. Tamamdır. Tamamdır. Yes. Hadi bakalım, çabuk olmalıyız biraz. Saniyemiz bitmeden bence yapmalıyız. Yok ver.
Sorun değil.
Hele mayonezlerden ver, mayonezlerden. Heh. Ben de et kavurayım. Döner etini şöyle. Hemen. Hayır. Sana da yetişeceğim. Hayda, yetişemedim ya. Hayda. Ne?
The day is over. It needs a minimal.
E. Evet oğlum, reklamı geç Allah aşkına. Oğlum bunun sesine bakalım, bir efsane ses ya. Ee, peki bu ne? Ha, ayarlar falan da varmış buradan. De, de, dili değiştirme ama yok. Benim ihtiyacım yok. Şimdi buralarda neler varmış bir bakalım. Oha.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Tamam tamam, biliyoruz biliyoruz.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyaç. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Bu ne?
Sinirlerini yatıştırır.
Ben bir şey anlamadım. Bu ne?
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Ne? Tamamdır.
Bir müşteri sinirlendiğinde çalışanınızı eğitime gönderin.
Peki bu kim?
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir. Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Peki bu.
Küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır. Bu mavi kırık duvarı tamir
Ee, ben bir şey anlamadım burada.
Hmm, should I wear?
Ama hadi bakalım.
Of course, I can look good.
Devam edelim. Hadi. Döner efsanesi. Daha gün ikideyiz bu arada arkadaşlar. Hadi. Hemen şunları keselim. Bir yandan da şunu yapalım.
Müşteriler gelmeden önce.
Ne istersen.
Lan ne ara iki döner oldu? Hadi hemen yapmalıyız. Dostum bekle sen. Hayda yanlış yaptım. Al lan al. Öldürdük sanki. Hayda yanlışlıkla yaptım. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Yes oğlum ne ara iki döner istedin sen? O nasıl tip bu arada? Hadi bakalım. Hayda. Oğlum her şeyi karıştırıyorum. Oğlum hadi hemen. Bunları kızartalım hemen. Ablacığım bekle lütfen. Vallahi yetişemiyorum. Öf, böyle mi koyalım? Böyle koyalım, koyalım ya. E oğlum ne bu babası? Allah aşkına zaten yetişemiyorum.
Zevkle.
Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla yaptım. Al sen bunu o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayır hayır yanlış yaptım, hayır. Oğlum bunlar niye iki dürüm falan istiyorlar? Bari sana vereydim. Bari sana vereydim. Olmadı. Peki bu ne?
Haydin gençler, oyna o zaman.
Hayda.
Yenilmekten de bıkmadınız be.
Ne alaka bu arada bu?
Ha beyler, bu oyun üç kişilik oynanmaz. Al benden de o kadar.
yirmi iki saniye bekleyecek miyiz gerçekten?
Sarmıyor. Tamam be, sizin için ama çok güzel bir fikrim var. Telefonlarınızı çıkartın. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Harbi.
Sanırsam top topa giriyoruz.
Lan oğlum yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Niye reklam gösteriyorsunuz lan harbi? Allah Allah, iki saat bekleyeceğiz sana.
Çok fazla insan ölüyordunuz. Top top bunun için var. Haydi.
Hı.
The day is over. El día.
yüz otuz kazancımız var. Şu an. Evimize dönelim.
When you're starting out your only focus should be to get an object moving.
Aa! Ben bunun sesini bekliyordum işte.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Oy.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Ne lan bu şarkı harbi?
Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer.
Hı hı. Farklar lokma seni mutlu eder.
Her lokma seni mutlu eder.
Girelim hadi. Oğlum efsane oyun ya. Neyse döner efsanesinin sonuna geldik o zaman. Hoşça kalın, sefalar kalın.